Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Fortnite'daki dansları gitarla çalan adamı izleyeceğiz şimdi. Hemen videoya başlayalım. Bu arada kanalımdaki ilk videom olduğu için pek izlenmeyebilir. Ama yanımda Doğan var. Nasılsın Doğan?
İyiyim.
Tamam. Hemen Doğan'la beraber bu videoları izleyeceğiz. Okey?
Okey.
Hadi başlayalım arkadaşlar. Bu arada bandicamla çekiyoruz. Hadi başlayalım. Evet, güzel. Oha! Nasıl Doğan?
İyi.
Güzel mi?
Evet.
Oğlum biraz ses çıkar. Kimse duymuyor seni.
Evet, iyi.
Tamam. Bu arada bu videoların mikrofonunu kulaklıktan yapıyoruz arkadaşlar. Yakında mikrofon alacağız. Öyle, hadi. Güzelmiş.
İyi.
Harbi lan, güzel yapıyor arkadaşlar. Bu dansı ben çok seviyorum. Oha. Nasıl?
İyi. Vallahi
Adam çok iyi yapmıyor mu?
Evet.
Evet, güzelmiş. Arkadaşlar yarısına kadar falan izleyeceğiz. Yani 2 dakikaya falan. Sonra işte yapacağız. Diğer bölümünü de diğer videoda çekeceğiz. Hadi Oruç Justice. Benim en iyi yaptığım dans. Doğan da biliyor. Değil mi Doğan?
Evet.
Abi adam çok güzel yapıyor ya.
Boneless. Ben bunu çok iyi yapamıyorum. Çünkü kemiklerim ağrıyor. Neyse, burada bırakalım. Biraz kısa bir video oldu. Hem kanalımızı da yeni açtık. Doğan, sence videoları güzel çekiyor muyum?
Evet.
Önceki videolarımda, kanalımda intro da koydum. Şimdi bu videoda da intro koyar mıyım? Yok ya. Videom yani kanalım gelişsin arkadaşlar. Intro koymaya başlayacağım. Neyse, hadi görüşürüz. Doğan, sen de görüşürüz de.
Görüşürüz.
Evet, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.